Domates salçasına başlamadan önce ilk önce besmeleyi çekersin. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra domatesleri güzelce yıkayıp salça makinesinde geçirirsin yahut da elle. Elle zor olduğu için makineden geçiriverirsin. Ondan sonra
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı vakitler dilerim arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizi bozduk, domateslerimizi topladık. Salça yapmak için domateslerimizi çektirmeye gidiyoruz. Domateslerimizi çekelim şöyle. Arkada da var. Çekilen domatesleri şu mavi kovalara koyacağız. Arkadaşlar bagaj almadı, o yüzden buralara koyduk. Bagajda da domateslerimiz var. Onları da gösterelim. Haydi o zaman yola koyulalım. Çektireceğimiz yer burası arkadaşlar, geldik. Domateslerimizi buradaki alana doldurduk. Burada domateslerimiz yıkanıyor. Yıkanan domatesler yan tarafa veriliyor. Yıkanan domatesler hazneye dolduruluyor. Bir abimiz de haznenin alıcısına doğru ittiriyor bunları. Daha sonrasında da iki tane çıkışı var. Birisinden domatesin kabuklarını, diğerinden de domatesin salça yapacağımız kısmını alıyoruz. Sonrasında da bu dolan kovaları yavaş yavaş getirdiğimiz mavi kovalara boşaltacağız. Domates çekme işlemi bayağı hızlı oluyor. Yaklaşık 5 dakikada hepsini çekeceğiz inşallah. Evet, bu şekilde kovalarımıza boşaltıyoruz.
Evet arkadaşlar, domateslerimizi çektirdik. Kovalarımıza da koyduk. Kazanımızı da yerleştirdik yerine. Şimdi kazanımızın içine dökeceğiz bunları. Uzaktan çek. Gel teyze beraber. Kolay gelsin dayı, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Ben karışıyorum. Bereketli olsun.
Sağ olun. Domates salçasına başlamadan önce ilk önce besmeleyi çekersin. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra domatesleri güzelce yıkayıp salça makinesinde geçirirsin yahut da elle. Elle zor olduğu için makineden geçiriverirsin. Ondan sonra tavaya güzelce dökersin. İlk 15 dakika hiç karıştırmazsın. Kaynasın diye, ısınsın diye. Ondan sonra sürekli karıştırır durursun.
Kaynamaya başladım, karıştırmaya da başlıyoruz.
İlk önce yüksek ateşte yakarsın. Son zamanlara doğru olmaya başladığı zaman görüntüleriz gene. Kısık ateşte devam edersin.
Kaç saatte oluyor dayı? Kaç saat karıştırıyoruz?
4 saati bulur. Koyduğun salça suyunun miktarına göre, domates suyunun miktarına göre. Az olursa 3 saate düşer.
Çünkü bu sulu domatesti.
Bu şu anda
Bu biberle karışık. Erik domates değil.
kaç kasa domates vardı?
4,
5.
5.
5.
Bir kasada.
5.
Bir kasada biber 5.
6 kasa domatesden 4 saatte indirirsin aşağıya.
Bir de biber de
Bunun bu kadar mıydı?
Yavaş yavaş karıştırırsın. Dibi tutmasın diye sürekli karıştırırsın.
Bu kadar mı? Olur. Ama Kadriye abla şey. Bu acık.
Salçamız kaynamaya başladı. Salçamız kaynamaya başladı. Bir saat sonra iyice koyulaşmaya başlayacak. Sürekli karıştırmamız lazım. Altı tutmasın, dibi tutmasın diye. Aradan 2 saat geçtikten sonra bu iyice koyulaşmaya başlayacak. Buharlaştıkça katılaşmaya başlayacak. Son zamanlara doğru ateşi kısık vaziyette vereceğiz. Ateşi göster. Ateşi kısık yaktığımız son zamanlarda tekrar bir çekim daha yaparız. İyice koyulaşmaya başladığı zaman, böyle kaymak gibi olmaya başladığı zaman tuzunu bir miktar tuzunu ayarlayacaksın. Kendi tadına bakaraktan kaşıkla. Kendin nasıl istiyorsan tuzunu o kadar atacaksın. Biraz da yağ koyacaksın. 6 kasa yani 30 kiloya falan bir bardak ayçiçek yağı olabilir. Atacaksın onu da. İyice göbeklenip göbeklenip fokurdamaya başladığı zaman zaten salça üzerine fışkıracak. Salçaları dışarı atmaya başlayacak fokurdadıkça. Tamamen şey yaptıktan sonra, kaynadıktan sonra küreği böyle çektiğin zaman dibini görmen lazım tavanın. Dibini gördüğün zaman salça olmaya başladı demektir. Bir yarım saat daha kaynatırsın dibini, böyle karıştırırken dibini gördüğün zaman bir yarım saat daha kaynatırsın. Ondan sonra hazır hale gelmiş olur. Tavayı hemen bir kenara yassı bir yere yatırırsın. Salçanı oradan kavanozlayıp kapaklarını kapatıp sıcak bir şekilde üstünü örtersin. Bir daha salçamız hazır. Afiyet olsun.
Bir kavanoza yakında yağ. Tuz.
Üç parça atladı.
Tuzla 2 parça, 3 parça atarım. Bu şey ince tuz. Bir daha atarız tuzu az gelirse.
Evet arkadaşlar, salçamız oldu. Şöyle küreğimizle alıyoruz. Akmıyorsa eğer olmuş demektir. Evet, salçamız hazır. Salçamız da olduğuna göre artık kavanozları doldurmaya başlayalım.
Kavanozlarımızı dezenfekte yaptık. Makinede kaynar suyla yıkadık. Kapaklarımızı da içine yaptık. Steril ettik. Daha yapacağız ya.
Hep söyledi
Biz komşularımız öyle veriyor. Ondan biz de onlara hep yaptırıyoruz.
Ama yaptık ya, şimdi de yiyor, ne gerek var.
<laughs> Yarın gene yapacağız ya, ondan veririz.
Ha, şunu ikimiz meşhur olduk.
Olsun, iyi iyi. Bir de böyle örtersin. Sabaha kadar, sabahleyin öbür türlü çevirip koyarız evlerimize. İkilerlerimize koyarız.
Hadi geçmiş olsun teyze. Afiyet değil.
Amin amin. Allah hep birlikte yarabbim. Ateşinde ziyan etmiyoruz. Biber patlıcan közlüyoruz. Kışlık onlar da çok güzel oluyor közlemesi. Biberimiz, patlıcanımızı da yapıyoruz. Ateş sönene kadar hepsini yapıyoruz. Gündüz olsa yufka yaparız arkasından. Yeriz. Karnımızı doyururuz. Ama şimdi salçalı ekmek yedik. Tamam. Bir de çay içtik. Allah'ın izniyle. Ne güzel.